Ezeldeki ilmine göre sana mal veriyor veya sana ilim veriyor veya sana kemal veriyor, rüşt veriyor vesaire. Veya sana eşkıya yapıyor, ahlaksız yapıyor. Yaratan ancak Allah'tır. Ama burada ne vardır? Ezeli e, ilmin taalluku önemlidir. Kaza ve kaderlerin sırrında. Çünkü Mevla Teala bildiğini yapar. Ve bildiği üzere yapar. Çünkü Allah Teala da cehalet yok. Yani bilmemek söz konusu değil. Her şeyi önceden biliyor. Ondan sonra ilminde hata yok. Yani yanılma payı yok. O zaman biliyor ki bu adam işte akıl balik, akıl balik olduktan sonra millete saldıracak, onu bunu gasp edecek yani. Bunu Mevla bunun kabiliyetinin yönelişini görüyor, biliyor yani. E ona da onu yaratıyor. E şimdi adam da namaz kılma isteği, ibadet ve zikir e, rağbeti veya ilim, amel, ihlas hevesi gördüğü halde onu, onu hırsız yapmaz ki. Neyi bakıyor? Biliyor. Ezelde Efendi Hazretleri şöyle der. Bu işi çok uzun anlatır, anlatılır. Ciltler dolusu kitap yazılmış. Kaza kaderin sırrına da. Efendi Hazretleri çok kısa öz bir anlatma şeyi vardı yani. Kimse de ben böyle bir şey görmedim. Derdi ki Allah Teala, tabi bu Alaeddin Efendi babadan geliyor. Bu konuları çok anlatırmış. Biz Efendi'den duyuyoruz. Allah Teala herkesi ilminde yarattı. İlminde yarattı ne demek? Onu onda söylerdi. Yani mesela bir mühendis, bir mimar bir bina yapmadan evvel daha arsanın üzerine e, bir kürek kazılmamış, e, bomboş arsa duruyor. O onu ne yapıyor önce? Efendim projelendiriyor. Bu proje nerede oluyor? Kağıt üzerinde oluyor. Yani ilim demek yani bilgide oluyor. Önce beyinde, tabi haşa Allah hakkında konuşuyor. Allah'ta bir beyin meyin olmaz, kağıt mağat. Şimdi önce bir insan beyninde proje çiziyor. O bilgiden sonra onu kağıda döküyor. Ondan sonra onu arsanın üzerinde uygulamaya geçiyor. Şimdi biz şu anda yani yaratılmışlar olarak biz artık tatbikat, tatbikat sahasındayız. Yani biz inşaat alanındayız şu an artık. Bizim hepimizin hakkında vücudumuzun inşası bitmiş ve amellerimiz oluşmuş, oluşmak üzere bitiriyoruz hatta. Kimimiz amellerimizi bilmiyoruz ki. Ee, işte Cuma'ya gidiyorduk savcılığa ifadeye. Geldi kadının bir tanesi bir vurdu bizim arabaya. Arabayı, kapıyı, mapıyı perişan etti. Kafamız bir yere vurdu, kolumuz bir yere vurdu. Yani ufak çiziklerini atlattık ama bir anda kafam şöyle beynimin içi yumurta gibi cılk etti. Ben dedim her şeyi unutacağız herhalde. Şöyle tuttu kafamı. E şimdi bunun dozunu biraz artırsa Mevla, araba böyle yatar, oradan takla atar veya şey olur. Ecel gelmemiş yaşıyoruz. Bak bu gece ben size ders veriyorum.
Cuma öleyim, pazar gömüleyim. Neden? Millet müsait olur da cenazem kalabalık olur. Dua edenim bol olsun. Başka derdimiz yok yani. Ama şimdi e, burada belki de işte e, bizim e, şeyimiz, dosyamız dürülmüş yani. Belki de amelimiz birkaç günlük belki de kalmamış. Bunun genci yok yani, ihtiyarı yok bunun. Onun için Mevla senin zaten ne kadar yaşayacağını bildiği için o sürece kadar akıl bali olduğun işte on bir yaşında mı on iki yaşında mı oluyorsun? Şimdiki çocuklar bayağı bir e, internet çocuğu da sekiz dokuz yaşında olmaya başladılar herhalde. Şimdi bu noktadan başlıyorsun, bu noktada bitiriyorsun. Şu arada sana bir güzergah var. Burada da işte şeytanın çağırdığı dolu yollar var. Burada da ehl-i sünnet vel cemaat düz giden yol var. Ve hâdâ sırâtu rabbike müstakîmâ. Dost doğru yolu Rabbimin ehl-i sünnet yoludur diyor. Ve lâ tettebi'us sübül, yollara uymayın diyor. Çünkü yollar işte Mutezile, Cebri, kader yok diyor. İşte İslamoğlucusu bilmem necisi, dolu dünya kadar mezhepsizi var. Şimdi bu yollara uymayıp da düz gidiyorsun. Gidiyorsun. Mevla buna bakıyor şimdi. Gördü ki bu adam sonuna kadar iyi gitti. Bunu ezelde gördüğü için senin alın yazını yazıyor. Neye göre yazıyor? Seni seyretti. Seyrederken de sana sağa git sola git demedi. Dedi. Dedi ama zorlamadı. Kur'an gönderdi dedi. Hoca gönderdi dedi. Vaaz gönderdi dedi. Demez der. Tebliğ eder Allah. Zaten tebliğ etmezsem azap etmem diyor. E tebliğlerin neticesinde sen ne yolu tuttuğunu da gördü mü? Gördü. Zorladı mı şu tarafa bu tarafa? Zorlamadı. Tebliğ etti. Gördü mü seni gördü. Nereye gittin gittin. Bitirdin bitirdin. Nerede bitirdin? Kelime-i şehadetle bitirdin. İmanlı bitirdin. Abdestli bitirdin. Namazlı bitirdin. Ya da nerede bitirdin? İmansız, itikatsız, inkarcı bilmem ne işte içkici, kumarcı gitti burada bitirdin. Tabii içkici, kumarcı da illa kafir olmaz. Ayrı dava. Günah adamı kafir etmez. Müslüman ölebilir. Onu da illaki kafirle aynı şeye koymayın. Yani imanı kurtaran nice günahkarlar var. O zaman Mevla bunu gördü. Bu gördüğüne göre de senin aklına bir yazı yaz. Şimdi bu yazı bozulur mu? Bozulmaz. Niye bozulmaz? Ya Allah'ın yanlış bilmesi lazım ki bozulsun. Ya da Allah Teala'nın e, hata etmesi lazım. Ya bilmemesi lazım. Ya da yanlış bilmesi lazım. İkisi de Allah'ta olmaz. Cehalet söz konusu değil, hata söz konusu değil. Ben, <laughs> Allah ben miyim haşa hata söz konusu olsun. O zaman ne oldu? Her şeyi biliyor mu? Biliyor. Yanılır mı? Yanılmaz. Ne kaldı? Kader bozulur mu kader? Bozulmaz. E ondan bozulmaz. Yoksa Allah sana yazdı da dayattı da sen bunu mutlaka yapacaksın diye böyle bir cebir yok ki. Ehl-i sünnete göre orta yok. Şimdi biz İbrahim'e rüştünü verdik min kablu. Daha akıllanma yaşından evvel verdik. <coughs> Şimdi burada mesela ilginç şeyler söylüyor.
Biliyorsunuz. Yıldızlarla falan istidlal etmiş. Ee, çünkü biz onun diyor ne olacağını biliyorduk. Onun için önceden yazdık yazısını diyor. E bize de aynı muamele yaptı. Bizi de önceden biliyordu. Hepimiz hakkında Allah'ın yazısı var yani. Bu yazı da bozulmaz. Çünkü neden? Bizi ilminde yarattı, seyretti. Seyrettiği şekilde oraya yazıya geçirdi. Çünkü neden? Özgür iradenden ne yaptıysan şimdi geldin onu yapıyorsun yani. Bu saatte ya burada sohbet dinliyorsun ya da gidip orada dizi izliyorsun. Bunu gördü. Tercihini nereye kullandın şimdi? Nereye kullandın bu saatte? Ayet hadis mi dinleyeceksin, dizi mi seyredeceksin, maç mı seyredeceksin? Veya neyse hangi daha beterleri de var. O zaman burada Mevla'nın ne kabahati haşa olabilir? Bütün suç bizde. E beni ne zaman yarattı benim haberim yok. <laughs> Allah Allah. Yahu seni ilminde yarattı diyoruz, ezelde yarattı diyoruz, ruhlar aleminde yarattı diyoruz. Burada Mevla Teala seyrediyor diyoruz. Senin bunu bilmene ne hacet? Allah'ın bilmesi yetiyor. Sen ne bileceksin? Senin neden haberin var? Ananın karnında yaratıldığından haberin yok, yaşatıldığından haberin yok, doğdun kaç yaşına <laughs> geldin haberin yok. Senden olur mu yani? Senin ilmin ne? Şu anda ne biliyorsun sanki? Yarın ne olacağını bilmiyorsun. Hadi yaratıldığın her şeyi biliyorsun. Ne biliyorsun yani şimdi? İmanlı mı öleceksin, imansız mı öleceksin? Kesin konuşabiliyor musun? Konuşamıyorsun. Bugün evliya olmuş adam yarın sapıtıyor. Nicelerini gördük böyle yani. Sen bilmenin ne manası var? Allah bilsin. Zaten o diyor ki benim bilmem yeter diyor. Biz de Allah'ımızın ilmine güvendik. Kurban olduğum Allah'ımız. Tabi inşallah demek durumunda. İnşallah bizi iyi bilmiştir. İnşallah sonumuzu imanlı öleceğimizi bilmiştir. Tabi bunları dua mahiyetinde konuşabiliriz. Kesin kararımız yok. Ama dua edebiliriz yani. Dua çok şey değiştirir. Çünkü Mevla o zaman senin dua edeceğini de bilir. Bu duayla bu bela kalkacağını da bilir yani. Veya sadakayla bela kalkacak. Veya anana babana iyilik ettin ömrün uzayacak. E bunları bildiği için yine değişmiyor <laughs> yani esasen. Niye değişmiyor? E sen şimdi bozuk adamdın, otuz kırk yaşından sonra anana iyilik yapmaya başladın. E bunu bilmez mi yani? O zaman onu bilmese olmuyor ki. Onu bilirse de kırka kadar bunun hesabı altmış sene yaşayacak idi. Ama bu kırktan sonra ana babasına iyilik ettiği görüldü. Dolayısıyla bunun ömrüne uzatma geliyor işte seksen. E şimdi bu yirmi sekseni Allah Teala aa biz anlamamışık da yirmi ilave mi lazım demez ki yani. Bunu bilir.